Aslan nerede var? Gökyüzüyle alakadar olarak Mısır piramidinin Sfenksi. O da aslan biçimde. Milattan önce 17 Temmuz 98, diğerine milattan önce 12. Yani binlerce, on binlerce yıl öncesinden bu yana her zaman için gökyüzüyle olan hizalanmalar biliniyordu ve bunlara göre ilahlar, tapınaklar, dinler, ritüeller yapılıyordu. Öyle maymun filan hikayesi yok, böyle çocuksu şeyler yoktu. Çok daha bizden bilgiliydiler. Çünkü bu bilgileri kendileri bulmadı. Onlara Tanrı dedikleri Anunnaki sistemleri tarafından dünya dışı varlıklar bu bilgileri onlara getirdi. İşte bilimin anlayamadığı, es geçtiği, atladı. Sen uzaylıya, Anunnaki'ye, UFO'ya, dünya dışı varlıklara inanmazsan işte böyle ona su çiçeği geçiren aslan dersin. Aynısının mesela inek versiyonu var Hathor'da. O da ineğin üstünde yıldızlar var. Hepsi göksel astro arkeolojiyle alakadar.